Şöyle cücüklemiş patates. Şöyle 1 2, şöyle aralıklarla dikiyoruz. Bunlar cücük salmış, dün kol atmış. Şöyle. Şöyle üstüne örtüyorum toprakla. Şöyle şöyle. Kesilen yerler toprağa bakacak şekilde. Şöyle. Yakından çek gel. Şöyle toprağa bakması lazım. Daha çabuk biter. Daha çok verim alırsınız. 1 kilo patatesten 5 kilo patates çıkar. Böyle. Bazen de tarlanız iyi ise 1 kilodan bir sürü çıkar. Şöyle örtüyorsunuz. Hatta çinleyebilirsiniz de. Hiç sorun değil. Her şekilde biter bu.
Şöyle arkadaşlar, sabahleyin patates kızarttım. Yani bir kızarttım gıda olur 6-7 tane patates. Şöyle kabuklarını soydum, getirdim. Şöyle bunları gömüyorum. İnanın bu gömdüğüm yerden belki 2 kilo 3 kilo patates verecek bu kabuklar. Daha çok verimli, daha çok şey. Soyduğunuz patatesleri, kızarttığınız patatesleri kabuklarını atmayın. Bir kovaya, bir çuvala dikebilirsiniz. Sonra da tarla var, tarlaya dikebilirsiniz. Afiyetle yersiniz.